Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hamza Aşsız. Bugün sizlerle Squid Game'de hardcore oynuyoruz. Yani isyan başlatılma modu bu arkadaşlar. Ya garanti win gibi bir şey ama isyana kadar yaşarsanız garanti win. Oyunun ismini ve fotoğrafını açıklamalara bırakacağım. Bence bayağı oyun, bir deneyin, hiç winim yok. İnşallah bugün bir winimiz olacak. Arkadaşlar çok hile var ve bir kez burada hasar yediniz mi bittiniz. Herkes sizi öldürür. Bak görüyorsunuz değil mi? Bu bandajı düşürdüm, aldım bir. Canım ne olur ne olmaz. Bakın abi, adamı kimse taşımıyor. Oyun o kadar ki iğrençler. Oyuncular büyük ihtimalle bayağı iğrenç. Ya hardcore oynarsanız mecbur katlanacaksınız arkadaşlar. Baksana herkes köşelere saklanıyor ha. Kimse ortada durduğunuz an bitti, öldünüz. Niye böyleler bilmiyorum ki abi, sıkıntılılar. Ama onlar da hardcore'a kadar kimsenin yaşamasını istemiyor arkadaşlar. Anladınız değil mi? Bismillah. Oğlum kalbim durdu lan. Hasar yeseydim yok mu? Hassiktir, öldüm ben. Abi dualarla yaşıyor. Oo canıma bak. Sen ciddi olamam. Benim canımı kim gördü orada? Hadi canım, oha. Hacker macker bir şeyler var oyunda. Adam bir vurdu. Ulan kıza bak. Şerefsiz. Canımı bir fulleyim arkadaşlar. Doldurdum tabancamı, bir kendime sıkamadım. Allah abi ben pusarım. kırk yediden üç kişi mi ölmüş? Abi zaten bir tanesi lobi döndü. İnşallah hile yoksa arkadaşlar çok güzel olur. Hile varsa zaten şey, isyandan önceki oyun bayağı sıkıntılı ya. Kılıç oyunu var. Ya kaçacaksın ya öldüreceksin. Oyun yine donmaya başladı, niye bilmiyorum. Kasa ısınık da değil de. Bilgisayarım çok ya değil arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız her oyunu da oynarım. Ama yeter ki yazın ya. Zaten izleyenimiz yok. Belki bir gün izlenir videolar. Mutlu oluruz biz de o zaman.
Hadi be. Doldurdum tabancamı, bir kendime sıkamadım. Abi orada bir kez geçeyim. Vallahi şükredeceğim ya abi. Hiç winim yok ya. Hep win almak istedim arkadaşlar. Hiç win alamıyorum ya, beceremiyorum. Bir de hardcore çok sıkıntılı arkadaşlar. Bakın, gördüğünüz tek bir mermi yedim, canım bitti. Bir de bu şeker oyununda bir kez kırın. Nanay öldük. Çok yavaş yavaş sakin sakin oynayın. Kimseye agresif davranmayın, yoksa team olursalar. Abo bittiniz. Bak ya, kimseyi itemedim. Hadi abi gelin, bandaj attım, biriniz alsın. Oha köpekler. Abi hiç uğraşmıyorum bakın. Köpek gibi birbirlerini yesinler. Aferin aslanlarım. Köpek bir köpek iki diye mi yazsam isimlerini, ne yapsam? Baksana abi, sıkıntılılar. Beyinleri mi yok? Bilmiyorum ki. Amaçları ne? Abi girmedim. Aa bak girdim. Hiç uğraştım mı arkadaşlar bence. Aa oğlum biz kötülük mü yaptık şerefsiz? Niye beni itiyorsun? Aa İnşallah uyuz olmaz abi, böyleleri çok sıkıntı arkadaşlar. Yazıyorlar, team oluyorlar. on kişi birden arkanızdan geliyor. Çok sıkıntı baya. Batman beter ya. Oha. Türk mü ya bu noob? Doldurdum tabancamı, bir kendime sıkamadım. kırk iki kişi var. Abi daire vermiş. <laughs> E, Abi bunda ölmem yok mu? Allah. YouTube'a başlık çıktı. Abi niye donuyor? Ananı satayım. Birinin beynini uçurdular. Abi birinin beynini nana ananı satayım, kıza ne gel? <gasps> Aa! Mona Lisa gelmiş lan adama. Abi ciddi misin? Bir de hardcore'da. Allah yardımcın olsun lan kardeş. Al sana bandaj. Siktir ya.
Abi adamın şansına bak. Lan üzüldüm lan adama. Onun yerinde ben olsaydım yok mu? Abi ya. Öldü mü ki? Ölebilir ama ya. Çok zor. Ya Mona Lisa bayağı zor. Ya engelli. otuz üç levelsin kanka, hadi. otuz saniye var ya patlatmadığına göre. Oğlum sen nasıl yapamadın lan? Adam bitirecek. Ya ananızı avradınızı şimdi. <gasps> Öldü. <laughs> Öldü lan. Aa, bitirdi mi lan Özgür? Nerede lan bu? Oğlum adam havadaymış ya. Hasik. Hasar yedim bak. Abi büyük ustad. O adam büyük ustad arkadaşlar. Oyun ona karşı oynadı bu el. Oyun cidden o çocuğa karşı oynadı ya. Hiç adil değildi oyun. Doldurdum tabancamı bir kendime sıkamadım. Abi bakın şu köşelerde durun arkadaşlar. Şimdi bakın herkes o tarafta, görüyor musunuz? Bak herkes birbirini itiyor. Bak baba, gördünüz mü? Adam işsiz köpeğin oğlu, namussuz. Gidiyor milletini şey emeğiyle oynuyor. Yahu sizi kim şey etti? Size kim soktu ananızı avradınıza? Siz siktir gidin oyununuzu oynayın ya. Siktir git. E bak orospu çocuk. İlk bu aldı bir de. Ananızı avradınızı sülalenize kadar sizin. Aldım. dokuz dakikada buraya gelmişim, iyi.
Burası iyi ya. Allah için gelmeyin bana. Ben çok iyi bir oyuncu değilim. Vallahi yemin ederim arkadaşlar bilgisayar donuyor. Kayıtta görünüyor mu bilmem ama vallahi donuyor ya. Ya donmasa yemin ederim oynayacağım. Siz sonraki oyunu görün arkadaşlar. Ya oyunda benim bilgisayar diye bir şey kalmıyor. Ölüyor. Çöp. At çöpe daha iyi. Hareket hiçbir şey yapamıyorum. Kaçma gelirse bir yerde inşallah saklanacağım. Hadi. Gidin buradan. Abi ben neredeyim? Ne oluyor? Doldurdum tabancamı. Ananı avradını bilmem ne yapayım. Sakiniz. Ölen daha bir kişi falandır herhalde. Ben kimseye bulaşmıyorum arkadaşlar. Bak adamın canı bir. Ölmeye gitmiyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü beş altı kişi beraber giriyorlar, tim yapıyorlar ve sadece bir kişiye odaklanırlar. Ya sinir ettiğiniz her an gitme ihtimaliniz çok yüksek. O yüzden ne zorlayın ne oynayın. Bak hiç kimseye bulaşmadım, hiç hasar bile yemem. Bak bu adam gidiyor önümde bana sallamıyor. Niye? Pusuyorum abi. Beni salın, ben P U B G'deki gibi pusayım bari. Adamın canı bir. Bit, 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 bitti. Kazandık, kazandık. Abi çok zordu ya. İnanılmaz zorlandım ya. Of abi ya, çok zorlandım. Kaç kişi ölmüş? üç kişi falan öldü arkadaşlar. üç kişi değil ya. Milol. Okey okey, beş yüz bin. Ne? beş yüz binli adam mı var lan? Yo. En yüksek kaç abi? sıfır binim var, çaktırmayın, altmış iki var. Oo, beş yüz yirmi yedi bin. Şaka yapıyorsun.
Oyunu direkt bu yapsın abi. Oyun yapımcıları kim ya? Onlar bile bu kadar win alamamıştır ha. Abi beş yüz yirmi yedi win, sen işsiz misin? Köpek misin? Sen nesin? Normal bir aklı insanın beyni bu kadar mal olmaz bence ya. Abi bak yirmi dört kişi verin artık şunu, otuz dörtten bir on yirmi dördünüz adam değil mi ya? Abi yemin ederim ki arkadaşlar burayı geçeyim vallahi sonraki el hiç kendimi riske atmayacağım. Hepsi gitsin, ben pusa pusa inşallah win alacağım. Çünkü hiç yapamıyorum arkadaşlar bu oyunda. Ya kaçma gel söylüyorum, bıçak gel söylüyorum. Bıçak daha zor. Kaçma en azından bir şansım var. Hadi bismillah. Ya bandajım var. Ya ananı avradını şimdi. Bandaj attım yere abi. Bir daha atmayacağım arkadaşlar o oyunda. Cık, herkes ölsün. Bandajım benim. Bana bu el zaten ölürsem videomuza gider de. Ya of inşallah ölmem ya. Bak. Bak orospu çocuğu. Orospu çocuğu ama büyük. Adi köpek. Lol. <laughs> Şey yapayım mı la A S M R? <laughs> Abi herkes sövecek. Doldurdum tabancamı bir kendimi sıkamadım. Ver Allah için. Mavi versen olur, kırmızı versen olmaz. Ya mavi de hiç yapamıyorum arkadaşlar, yemin ederim. Yes. Yes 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 yes. Ben bunların peşinden gideyim, belki kaç çıkışı buldum. Çıkış. Açın. Ben nasıl öldüm abi? Ben çıkıştayken nasıl ölüyorum? Bu ne ya? Abi böyle bir şey var mı cidden? Çıkıştayım, önündeyim, gördünüz. Ya of abi hakkınızı helal edin, hadi görüşürüz.